Merhaba arkadaşlar. Ekim ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Ekim ayı kariyer açılımınızda halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için Oğlak Burcu dostlarımızın Ekim ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Önce sizin enerjilerinizi bir alalım. Bir de şurada tek başına çıkanı hissediyorum ben. Onu da aldım, kabul ettim ve partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Ekim ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Enerjiler çarpışıyor burada arkadaşlar. Enerjiler çarpışıyor. Bakalım şimdi bir de dayanışma diyorum, destekleyici mesaj alalım. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Ekim ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerini de sevgiyle aldım, kabul ettim. Evet, ilişki sizin için zorlayıcı bir deneyime dönüştü. Ama sizin de birazcık zorlayıcı tutumlarınızı görüyoruz çıkışta. Duruşunuz karşınızdaki kişiye, evet, karşınızdaki kişi için de bir şeyler biraz sıkıntı halinde artık. Yani ilişkideki bolluk bereketi hissedemez olmuş. Onun için de zorlayıcı, sizin için de zorlayıcı durumlar var burada. Şimdi bir sırasıyla ilerleyelim. Şöyle kameramızı çekelim. İlk çarpışmaya bakıyoruz burada. Kavuşum değil de çarpışma var orada, şöyle ki. Şimdi sevgili Oğlak Burcu, ilişkinin içerisinde karşınızdaki kişinin ama o sebepten ama bu sebepten tedirginlik, huzursuzluk, kaygı, stres gibi duygularla yoğrulduğunu görüyoruz. Şimdi bunun sebebi sizin ilişkinin içerisindeki katı tutumlarınız olabilir. Çünkü burada kaynakları sıkı sıkı tuttuğunuz, esneyemediğiniz katı bir duruş var. Ama aynı zamanda şöyle de olabilir. Şimdi ayna burası biliyorsunuz, birbirimize yansıyoruz. Bu sebepten karşınızdaki kişi tedirgin iken aynı zamanda siz de karşınızdaki kişi sürekli depresif hissettiği için, huzursuz, stresli olduğu için İlişkide kaynakları az algılıyor ve kaygılı bir tutumla karşılıyor olabilirsiniz burayı. Burası her şekilde gölge. Fakat buraya geldiğimizde sizin bir noktada, bir saniye oraları doğrulama isteyelim mi? Yani algılayalım bakalım nedir? Bir kere şu tılsım dörtlüsüne bir doğrulama alalım. Neden orada öyle bir duruş var? Şu üçünü alalım. Yanı sıra buraya bakalım. Partneriniz neden stresli hissediyor? Bunu da aldım. Kabul ettim. Bakalım şimdi. Evet, bir azlık hissediyor ilişkinin içerisinde. Karşınızdaki kişi soğukta tek başına dayanışmasız hissediyor ilişkinin içerisinde. Bolluk bereketi hissedemiyor. Yani ilişkinin nimetleri nedir? İşte sevgidir, iletişimdir, paylaşımdır, hoşgörüdür, merhamettir, anlayıştır, bağışlayıcılıktır, paylaşımdır, hoş sohbettir, güler yüzdür. Bir ilişki dediğimizde kaynaklar ortada. Bu konuda ciddi anlamda yoksunluk hissettiği için stresli burada. Peki sizin alanınızdaki katılığa bakalım neymiş? Şimdi canlar, burada duygusal anlamda daha çok nimetlere odaklanmak yerine katı bir tutumla açığa çıkıyor olabilirsiniz. Esneklikten uzak katı. Burası aslında kayba odaklı bir duygusal varoluş vardır burada. İşte hüzünlüdür birey, bir şeyler canını sıkıyordur, umudunu kırıyordur, yaralıyordur bireyi. Ama yine de bu duygusal oluştan özgürleşebilir ve güzelliklere odaklı olabiliriz. Ancak bu şekilde, yani yaşamdaki nimetlere odaklanarak, ilişki yaşamınızdaki nimetlere odaklanarak burada içsel özgürlüğü, duygusal özgürlüğü deneyimleyebilirsiniz. Ama anladığım kadarıyla bu aşamada, bu anlamda bir katılık var. Buraya geldiğimizde birazcık dediğim dedik çaldığım düdük, birazcık ben merkezinizde kaldığınız, biraz toy tutumlarla karşınızdakiyle bu tür bir iletişiminiz oluyor ise bu da katılık yaratır, değil mi? Çünkü karşımızdakinin de durduğu yeri görmemiz lazım. Ne düşünüyor, ne hissediyor, anlamları nedir, ihtiyaçları nedir, güdüleri nedir? Algılamak gerekir. Burası bu anlamda yüzeyde kalır. Daha çok ben merkezinde kalır. Burada da tekrar duygularla ilgili bir durum var. Yani ilişkide duygusal anlamda tamlık, bütünlük, renkli, canlı duygular yerine katılık gösteriyorsunuz belli ki. Yani bir noktada birazcık böyle katı duygular, kurak duygular var burada. Oysa ki işte huzur, neşe, mutluluk, canlılık, umut gibi Bütünlük içeren duyguların tesis edilmesi gerekir tabii ki. Bunlar olmadığı için, bu anlamda katı durduğunuz için, esneyemediğiniz için karşınızdaki kişi ilişkideki bolluk bereketi hissedemiyor. Buraya geldiğimizde yalnız halen daha ilişkiyle ilgili umutlu olduğunuzu görüyoruz. İşte yola bakıyorsunuz, yolu görüyorsunuz. Partnerinizle birlikte bir ilişki yolculuğuna bakıyorsunuz burada. Yani burada heves var, motivasyon var, coşku var. Ama karşınızdaki birey burada bir tür <clears throat> daha çok <clears throat> yani zihin boyutundan mantıklı ve net ve dürüst bir iletişim kuruyor burada sizinle. Şimdi burası tabii çarpışır çünkü yani burası, bu iletişim birazcık net, dürüst, gerçekçi ama duygusal bir iletişim değil. Ve biraz bir şeyleri kesip atarak konuşan bir yapı var. Ya da böyle bir tutumla açığa çıkar karşınızdaki kişi. Zihinsel olarak özgürlüğüne düşkündür burada ve iletişim size fevri gelmiş olabilir. İletişim olmasa da dediğim gibi bu bir tutum olabilir. Daha keskin, daha berrak bir tutum var burada. Yani öyle tutku, cesaret, heves, motivasyon falan değil de hadi oraya da bir doğrulama alalım. Oraya da bir doğrulama alalım. Bakalım oradaki keskinliği ve netliği hangi alanda açığa çıktı. Şimdi canlar, ilişki karşınızdaki kişi için inanılmaz kaygı verici derecede karanlık ve gölge içeriyor, belirsizlik içeriyor. İçinde çok fazla varsayımlar var, kaygı var, korku var, geleceğe doğru ilerlemesini engelleyen varsayımlar var burada. Yanı sıra işte burada iletişimin zaten katı olduğunu da görüyoruz. Şimdi sizin iletişiminizi de biraz katı, zalim algılıyor olabilir burada. Çok yaralayıcı konuşuyorsun. Çünkü buraya baktığımızda ilişkideki bolluk bereketi tekrar hissedemediğini görüyoruz. Bakın ışığı burası. Işığı burası. Kaynakların güzel sevgiyle, dayanışmayla paylaşıldığı, birlikte bolluk bereket yarattığınız bir halden ziyade burada yani katılık var. Görsel yeterince açık. İki kişi, biri başka tarafa bakıyor zaten, burası da öfkeli, öyle kaynaklar falan hiç çoğaltılabilecek gibi değil. Burada bu anlamda bir tutuma sahip ama net bir duruşa sahip. Net bir duruşa sahip. Peki siz burada ne hissettiniz bu durumda merak ediyorum. Çünkü orada tutkulusunuz ve yani ilişkiyle ilgili yola bakıyorsunuz ama karşınızdaki kişi kesinlikle sizinle aynı duygulara sahip değil.
Şimdi o canım Oğlak Burcu. Geleneksel yaklaşıyorsunuz ilişkiye. Bir takım kurallarınız var, gelenekleriniz var, görenekleriniz var kendinize göre. Elbette ki öyle de olmalı hepimiz için. Geçerli bunlar. Fakat anladığım kadarıyla bu geleneksel tutumunuz yolculuğu zorlu bir hale getiriyor. Bakın burası da değnek ikilisi, burası da değnek ikilisi. Tırmanış rahat olabilecekken burada yolda kalmakta güçlük çekiyorsunuz. Düşmek üzeresiniz neredeyse. Yolculukta istikrarı yitiriyorsunuz ve karşınızdaki kişi sizin geleneksel tutumlarınızı zorlayıcı buluyor anladığım kadarıyla. Şimdi öyledir ya, işte siyah beyaz kabul edilebilir edilemez, meli malı, şöyle olmalı böyle olmalı, ilişki böyle olmalı, işte kadın dediğim böyle olmalı, erkek dediğim böyle olmalı, işte beni şöyle sevmelisin, bana şöyle ilgi göstermelisin, ben bilemem. Şimdi çarpışıyor burası. Zaten yani girişten gelişinden belliydi. Şimdi burada halen daha bilinçaltı titreşimlerinizde mutluluk istiyorsunuz, huzur istiyorsunuz, doygunluk istiyorsunuz, bir aradalık istiyorsunuz, paylaşım istiyorsunuz. Bütün duygular dolu dolu olsun, dengeli olsun, birlikte olalım, hoş muhabbetler olsun, sohbetler olsun. Ama karşınızdaki kişi zihinsel olarak sizden uzaklaşıyor burada. Kaotik bir döngüyü geride bırakma isteği var burada. Ve nihayetinde burada sizin biraz ben alanında kaldığınız bir tutum görüyoruz. Yani burası benim yolum, benim kurallarım, benim bireysel ahlak anlayışım, işte yani ben var burada. Tamam, özgüvenli, lider bir varoluş ama burası gölgeye gittiğinde iletişimi yıkıcı ve yakıcı olabilir mi? Olabilir. Burada ne var? Karşınızdaki kişi tamamen geri çekildi zihinsel olarak burada. Bir saniye bir şeyler beni inanılmaz yordu, yaraladı ve ben bir şeyleri değerlendirme ihtiyacı duyuyorum artık. Burada ilişkiden enerji olarak çekilir birey. Burada tek başınalık var. Burada değerlendirme var. İçgörü kazanmaya çalışıyor burada. Bir şeyleri algılamaya çalışıyor. Zihinsel olarak sakinleşmeye ve dengeye gelmeye çalışıyor. Çünkü onun içinde bir şeyler zorlayıcı bir hale geldi. Onu kamçılar bir hale geldi. Sizin tutumlarınızı da zorlayıcı algılıyor. Dayatmacı algılıyor. Ayı kartı bunu anlatıyor. Bolluk bereketi hissedemediğini görüyoruz. Sizin için de ilişki zorlayıcı bir tecrübeye, deneyime dönüştü. Yani daha doğrusu aşamadığınız engeller olduğunu düşünüyorsunuz. İlişkide aşamadığım engeller var. Gidiyorum gidiyorum aynı yere tosluyorum. Burada da karanlık düşünceler ve karanlık konuşmalar var. Anladığım kadarıyla lisanınız birazcık gölge açığa çıkıyor burada karşı tarafa.
Yani biraz katı, birazcık üstençi belki, birazcık eleştiren, yargılayan ya da sürekli olumsuz konuşan, anlattığımı düşünüyorum. Anlattığımı düşünüyorum. Şuraya da bir doğrulama isteyeceğim. Oradaki tutum nasıl açığa çıkıyor onu bir görelim. Bir tane daha alalım. Burada da zaten şimdi yani burada kraliçesini gördük, burada kralını gördük. Her zaman söylüyorum, kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yoktur. Birer prototiptir bunlar, karakteristik özelliği anlatır. Yine aynı durum var burada. Yine yani iletişim birazcık ben merkezden çıkar burada. Tutkulu, coşkulu bir savunucu olursunuz ve kendi merkezinizde kalabilirsiniz. Biraz caydırıcı, biraz işte karşınızdaki kişiye gözdağı veren bir şekilde ona öyle geliyor olabilir en azından. Ama buraya geldiğimizde burada da zaten yani çocuksu bir enerji var burada. Kendi hayalleri, kendi istekleri çerçevesinde biraz toy bir iletişimle açığa çıkabilir mi birey burada? Evet. Ya da bir ilişkiyle ilgili bir ilişkideki iletişim erginliğini gösteremeyebilir birey burada. Çocuksu tantrumlar olabilir, çocuksu inatçılık olabilir, efendim çocuksu çıkışlar olabilir. Sonuçta karşınızdaki kişi geri çekildi burada. Geri çekildi. Neden geri çekildi diye soralım. Neleri değerlendiriyor? Neden böyle bir değerlendirmeye ihtiyacı oldu? Katı buluyor sizi arkadaşlar. Katı. Katı, inatçı, dediğim dedik çaldığım düdük. Bazen zalim, üzgünüm. Yani tam olarak gölgesini görüyoruz. Ayrıca burada tekrar kaynakları dengeli bir şekilde paylaşamadığınızı, kaynaklarla ilgili bencil olduğunuzu düşünüyor. Yani ben merkezinizde kaldığınız. Çünkü bakın burada paylaşım var. Gördünüz mü? İki kişi kaynakları birlikte paylaşıyor. Burada ise sadece kendini düşünen, kendi ihtiyaçlarını, kendi açlıklarını düşünen ve ona göre bencilce kaynaklarla ilgili bencilce bir tutum sergileyen bir yapı görüyoruz, değil mi? Burada partneriniz işte artık içerlemiş, küsmüş, hatta biraz öfkeli de bu konuda. Kaynaklar dediğimizde tekrar ne olduğunu siz bileceksiniz. İlişkiye dair kaynaklardan bahsediyoruz burada. Sizi katı buluyor bu anlamda. Yani paylaşımcı, merhametli, şefkatli, cömert, hoşgörülü, kapsayıcı, besleyici algılamıyor sizi.
Üzgünüm böyle bir şeyler yaşandığı için. Şu andan itibaren ne yapacağınız, ne edeceğiniz sizlere bağlıdır. İki kişinin irade alanıdır. Sizin seçimleriniz ve kararlarınıza göre şekillenecektir ilişki yolculuğunuz. Herkes için en iyisi, en tatlısı, en hayırlısı neyse o olsun diyorum. Açılımı burada kapatmak istiyorum. Seviyorum canlar sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.